Pardon ama <coughs> oyun dünyası için bir bilet alabilir miyim? Kıt kıt. Sağ olun. İstediğiniz araca ücretsiz binebilirsiniz. Hmm, Roblox varmış, Angry Neighbor varmış, Minecraft varmış. Hmm. Bakayım bu ne? P U B G Mobile mı? Ne alaka ki? İnsanlar bula bula bunu bul, bunu mu bulmuşlar? P U B G'yi mi buldular ki? Tabelayı insanlar göremiyor ya. Şuraya koysak daha akıl etmez miyiz? İnsan ilk defa çıkan onda böyle bir şey yaptılar. Biletimizi buraya koyuyordu galiba. Tamam. Ben Angry Neighbor'ı bebekliğimden beri biliyorum arkadaş. Siz beni ezik mi sandınız? Şimdi kaçalım. Crowbar'ımızı alıp. Tamam, crowbar şuraya koyak. Evet, sonra. Şimdi bakalım. Haritadan nereye gösteriyorum? Şöyle bakalım. Evet. Evet. Bu balkonda da mavi kutu var arkadaşlar. Mavi kutu. Tamam. O zaman görevimiz buradan çıkalım. Ve sessizce. Komşu. Neredesin? Dı dı dı. Allah Allah geliyor. Dı dı dın dı dı dın dı dı dın dı dı dın dın dı dı dın dı dı dın dı dı. Mavi kutuya gidelim. Aa, tırmanma, tırmanma varmış. Komşu bizi göremez. Tamam. Komşu demek ki şu anda aşağıda. Tamam. Mavi kutu. Evet. Mavi kutumuz hazır. Mavi kutumuz. Ama bu e, birliymiş. Oradan tekrar düğmeye basarsak oluyormuş. Tamam. Ama Angry Neighbor'da böyle değil yani. Böyle eşyaları fırlatamayız.
Angry Neighbor arabası vardı. He, o Hello Neighbor. Burada Hello Neighbor neden yok? Tamam, biletimizi alalım. Şimdi biletimizi alalım. Hangi şeye koyalım? Minecraft, Minecraft. Selam dostlar. Oo, hiç kimse yok. Ağaç kıralım biraz, ağaç. Neyse, biletimizi çıkartalım. Ücretsiz de değil. Bu arada paralı diye. Hmm, tamam. Ev yapabiliyormuşuz. Ahmet'inmiş bu ev. Bu da Ayşe'ninmiş. O zaman biletimizi çıkartalım. Bu sıkıcı oyun. Birazcık canım sıkıldı. Hem oynamak istedim. Oo, P U B G Mobile. Puan. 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 Oyunu kazandın. Ha, kazandım. Bütün oyunları oynadık ha. Tek Roblox oynamadık. Tamam, bir beş dakikada Roblox oynayalım. Ne yaptı buna? Oğlum sen ne yaptın buna? Ya oğlum. Hı. Oğlum sen nasıl becerdin lan onu? He, bu Türk değil yani. Bu İngiliz ya da Arap. De vuruyor. Angry Neighbor. Angry Neighbor. Angry Neighbor. Angry Neighbor. Roblox.
Bunları ben yaptım, karışma. Bunları ben yaptım, karışma. Bunları ben yaptım, karışma. Ya bu da dinlemiyor ki. Allah'ım. En Allah'ım seni.